Kızım biraz konuşabilir miyiz? Tamam. Bana kızgınsın. Hatta benden nefret ediyorsun biliyorum. Ama seni böyle gördükçe o gece keşke Suzan'ın yerine ben ölseydim diyorum. Ben bir karar aldım Süsen. Hatta bugün bir avukatla da konuştum. Teslim olacağım.
Teslim mi olacaksın?
Evet. Senin böyle gözümün önünde yitip gitmene izin veremem kızım. Ben gideceğim. Teslim olacağım. Her şeyi itiraf edeceğim. Cezam neyse çekeceğim. Böylece sen de Ömer'le...
Barışmış olacağım.
<laughs>
Anne bitti. Biz Ömer'le bir daha barışmayacağız. Sen onun annesini öldürdün. Ömer gerçekleri öğrendi, benim suratıma bile bakmayacak.
Senin bir suçun yok ki. Bak kızım ben her şeyi en ince detayına kadar düşündüm. Ben gideceğim. İtiraf edeceğim. Cezam neyse de çekeceğim. Hem Ömer hakkaniyetli çocuktur Süsen. Benim suçumun cezasını sana çektirmez.
Anne sana Ömer beni affetmeyecek diyorum. Bitti diyorum. Ha sen beni yalnız bırakıp gitmek istiyorsun, orası başka.
Hayır tabii ki böyle bir şey istemediğimi sen de biliyorsun. Süsen ben ne yapıyorsam senin için yapıyorum. Ömer'le tekrar barışabilmen için.
Sen neden benim sana her ihtiyaç duyduğumda beni yalnız bırakıyorsun?
Hayır. Ben senin mutluluğun için her şeyi yaparım Süsen. Sen mutlu ol diye her şeyi yaparım. Gerekirse kendimden vazgeçerim ben.
Ben senden böyle bir şey istemiyorum. Anne ben sen benim yanımda ol istiyorum.
Anne bak ben Akif amca olayından dolayı sana çok sinirliydim. Hala çok sinirliyim. Ama sen benim annemsin. Ben seni hapse girmeni istemiyorum. Anne bak babam var mı yok mu belli değil. Benim hiç kimsem yok ki şu an. Anne beni sen de bırakıp gitme bak lütfen.
Hayır, tamam. Bir tanem, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum Süsen.
Ne olur beni yalnız bırakma.
Bir tanemsin, canımsın sen benim.
Yasmin abla, ben bugün okula gitmesem, abimle kalsam olur mu?
Hı. Ya, olmaz Emel, hayır. Abin çok üzülür.
Ama abim çok kötü gözüküyor.
Ama ben onun yanında olacağım. Sen merak etme.
Peki abimle Süsen abla gerçekten ayrıldılar mı?
Yani evet. Ama sen bunları düşünme olur mu? Sen okuluna gidiyorsun prenses. Hadi bakalım. Servisini kaçıracağız. Yürü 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 yürü. Son anda yetiştirdim Emel'i servise ya. Az kalsın kaçırıyorduk. Ömer sen tabağına hiç dokunmamışsın. Ömer. Bak Emel'in yanında bir şey söylemek istemedim ama sen hiç iyi gözükmüyorsun.
Uyuyamadım ondandır.
Peki Süsen'le bir de ben konuşayım ister misin? Ne bileyim belki sana söyleyemediği bir şey vardır.
Yasmin, ben dün göreceğimi gördüm, duyacağımı duydum. Süsen devri bitti. Anlaştık. Bu da niye hala kolundaysa. Biz bunu nerede lehimlettireceğiz peki?
Ya yok lehimletmeyeceğiz. Ben öyle şakasını söyledim.
Sonsuza kadar takacağız dedim bunu.
Tamam takacağız. Normal takacağız ama yani. Ben öyle tepkini merak ettim.
Ya dalga geçtim benimle.
Evet.
Hiç sesin öyle gelmiyordu ilk başta ama hadi neyse.
<laughs> Ben biraz düşündüm. <laughs>
Seninki nerede?
Benimki zaten takılı.
Ha.
Hadi seninkini takalım. Şimdi biz bunları ölene kadar çıkarmayacağız. İnşallah yüzüğü de verirsin de.
Hadi. <laughs>
Biraz bol oldu, onu yaptırırız.
Güzelmiş ha.
Evet.
Peki sen benim asla yapmam imkansız dediğim şeyleri nasıl bana yaptırabiliyorsun?
Aşıksın çünkü bana.
Şahane cevap. Doğru, çok aşığım.
Ömer ne yapıyorsun? Dur bir dakika, canın acıdı mı bir bakayım.
İyiyim.
Ya. Ömer ya.